Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Kocaeli Kaya nokta com nokta tr.
Değerli Türkiye kamuoyu, yaşadığımız ülke her geçen gün nefes almanın biraz daha zorlaştığı bir yer haline geliyor. Devlet olarak tarafı olduğumuz uluslararası sözleşmelerle garanti, garanti altına alınmış neredeyse bütün temel insan hak ve özgürlükleri ihlale uğruyor. İşin kötü tarafı ise bu vahim ihlallerin bizzat yöneticiler eliyle gerçekleştiriliyor olması. Biz inanıyoruz ki yeryüzünde bir insanın veya başka bir canlının hakkını ihlal eden yüce yaratıcının hakkını da gasp etme kabahatini işlemiş olur. Bugün eğitimde, adliyede, emniyette, hemen hemen kamunun tüm alanlarında haksız ve hukuksuz uygulamalara imza atılıyor. Tasfiyeler, sürgünler ve haksız biçimde görev almalar birbirini takip ediyor. Bütün bu yapılanların güzel ülkemize neler kaybettirdiği hiç ama hiç önemsenmiyor. Yetişmiş devlet kadroları kesilip biçiliyor. Türkiye her geçen gün biraz daha fazla kan kaybediyor. Yarın ne olacağı kimse tarafından kestirilemiyor. Değerli kamuoyu, bu ülkenin okullarında görev yapan yedi binin üzerinde tecrübeli ve başarılı idareci, siyasal ya da sendikal taassup taşımadığı için, daha yalın bir ifadeyle yandaş olmadığı için göstermelik puanlarla tasfiye edilmiş durumda. Baskıcı anlayış anayasayı ve uluslararası tüm hukuki metinleri hiçe sayarak milyonlarca öğrencimizin yararlandığı eğitim yuvalarının kapısına kilit vurma arayışında. Dershaneler, kurslar kapatılıyor. Fakat bu yapılırken buralarda görev yapan, hayatını idame ettiren on binlerce eğitimcinin ve ailelerinin akıbetinin ne olacağı hiç mi hiç düşünülmüyor.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra Hizmet Yolu dördüncü kilometre. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz elli bir yirmi bir yetmiş bir.